Sevgili dostlar bakın Gireboğlu bu ayçiçek yağının, ayçiçeğin hemen ilerisinde. Ve şunlar biber. Bir de öyle bir ilginç bir şey ki bak burası şu altta gördüğünüz o kırmızılı Gireboğlu. Bunlar böbrek hastalığına çok iyi gelir. Bunları turşu gibi kuruyorlar. Ondan sonra da onun suyunu içerek ne yapıyorlar? Böbrek rahatsızlığından, böbrek taşlarından kurtuluyorlar inşallah. Şunu söyleyecektim. Eskiden her bahçenin kapısında böyle anahtar olurdu. Burası yine o eskiden <laughs> yönelik yapmışlar sağ olsunlar. Ve tabii ki bak şimdi bahçelerde şöyle bir tam zıttını gösterelim. Karşısında böyle bahçelerde kapı mapı yok artık. Yani eskiden kale gibi korunurdu. Sanki ne varsa yani bütün herkes gelip oraya girecekmiş gibi. Yani daha devam ediyor <laughs> burada gelenek görenek de. Bu ayrı bir şey. Ama diğer bahçelerde böyle bir şeyler yok. Bu da size bir yeni bir anekdot olarak söylemiş olayım. Evet şimdi sevgili dostlar bu ceviz ağacı, bu alıska ağacı, bu kavak ağacı. Daha da diğer çok meyveler, sebzeler var. Fakat şimdi sahibi uzaklarda olup da bakamayan bahçelere veyahut da malları bölemeyen, malı bölemediği için insanlar ne yapıyor? Tarlaya kimse girmiyor. O diyor ben gelsem o biri yapmaz, o biri diyor ben gelsem o biri yapmaz diyerek bahçeye bakılmadan bahçeler böyle harabe haline gelebiliyor. Evet. Şimdi biz yolumuza devam ederken burası asfalt değil tabii ki. Burada süper toz olurdu. Eskiden dediğim gibi kuzu yaymaya falan giderken böyle süper tozlar olurdu. Tabii bu şeyde devam ediyor. Bakın getirmişler burada çöp atmışlar. Yani akıllı bir insanın yapacağı bir şey değil. Çevremizi temiz tutalım. Kendi buraya atmış. Yarın birisi de gidecek. Bu adam kim getirmişse onun bahçesine atacak. Görebiliyor musunuz? Bakın. Bu yanlış bir şey. Yani doğru bir şey değil. Çöpünü getirmiş adam bahçenin içerisine başka birisinin bahçesine dökmüş. Yarın başka birisi de başka birileri de gelecek. Senin bahçene dökecek. Be adam niye yapıyorsun böyle? İşte ahlak. Şimdi araştırsan kim olduğunu da bulursun. Yani ama değmez. İnsanlık. Ne diyeyim yani. Böyle güzel şeyler anlatırken böyle çirkinlikleri de görünce söylememek de elde değil yani. Bunlar da sevgili dostlar bağ, üzüm. Yani bağ değil de böyle güzel üzümler yetişmiş. Tesadüf mü olmuş, kendileri mi yapmış bakın. Ağacın ta tepesine <laughs> kadar çıkmış. Allah ağızladığına yedirsin inşallah. Amin diyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. Sevgili dostlar bu da dut ağacı. Dut ağacı.
Şurası mısır, az önce söylediğimiz gibi. Karşıda gözüken dağ da bizim meşhur Bozdağ'ımız. Köyümüzün dağı. Bozdağ dediğimiz zaman Zile ile ayırır. Zile bölgesiyle bizim şeyimizi ayırır burası. Ve şimdi gelelim şuraya. Salatalık ekmişler herhalde. Bir görelim. Bir görelim. Söylediğim gibi bak, bahçede kapı yok, bilmem ne yok. Herkes şey yapacak diye bir şey yok yani, kapılı olacak diye bir şey yok. Adam gelse ister oraya ister buraya da gelebilir yani. Evet, burası da yeni sulanmış zaten. Fıskiyeler ortada. Burası gördüğünüz gibi salatalık tarlası. Burada güzel bizim köyümüzün meşhur salatalığı, domatesi yetişir sevgili dostlar. Bakın size bir salatalık göstereyim şöyle bir. Ah, meşhur Sarıca salatalığı. Nefis olur, nefis. Suludur, tatlıdır, lezzetlidir. Güzel kokar. <coughs> Bakayım şöyle başka toplamışlar herhalde ki yeni yeni toplamışlar. Daha henüz gözükmüyor. Daha taze toplamışlar. Bakın daha salatalıklar var. Biber. Şurada biber. Böyle salatalığı bir göstereyim ki bakın. Bu da salatalık. Tadına gelenler bile dayanamamış, yemiş. Sevgili dostlar. Size Sarıca salatalık. Evet, bunları da aralara koymuşlar ki bu biber salatalık toplamaya gelince biberleri de yiyelim yani, kahvaltı yapalım. Şu ileride fasulyeler var. Şunlar kabak sevgili dostlar. Kabak ağacı bu. Kabak değil, kabak. Onu iyi anlayalım da yanlışlık olmasın. Bakın. Kabak. Taze taze kabaklar. Sarıcamızın da bu ara ürünlerini tanıtmış oluyoruz sevgili dostlar. Burası da kimin yeri tam bilmiyorum ama şöyle gezelim. Gezelim görelim programına döndü. Bu da fasulye sevgili dostlar. Şimdi az önce size domates gösterdim. Bu da fasulye. Şurası da fasulye ekilmiş. Bu bamya. Görüyorsunuz, bu da bamya. Hani yerli domates deriz ya, yerli. Size yerli domates. Bakın şeklinden bile belli sevgili dostlar. Domates. Burada domates ekmişler sağ olsunlar. Bakın. Yerli domates. Yani tipi kayık olur. Tipi bozuk olur yerli domatesin. Böyle tipi o birileri var ya, bu pazarlarda satılır hani böyle. Yuvarlak yuvarlak böyle güzel güzel gözüküyor. Halbuki şu domatesin rengi ve tadı çok güzeldir. Yani bu yerli domates gerçekten süper tadı olur. Sulu olur. Tatlı olur. Bakın bir de kızarmaya başlamış. Bilmiyorum, ben göremiyorum ya. Siz görüyor musunuz?
Bahsettiğimiz fıskiye. Hep bu fıskiyeden başladık. 3 video doldurduk. Allah hayrını yormasın. Bu da kayısı ağacı. Fakat kayısımız yok dediğim gibi bu sene. Kayısımız yok. Kayısılarımız yok daha doğrusu. Burası Necattin kocaman tarlasına benziyor ama kimin yeri bilmiyorum. Necattin abilerin oraya benziyor ama. 6 dakika olmuş. Görüyorsunuz. Güzelliğe bakar mısınız şu güzelliğe? Lezzet burada. Şey burada, ne derler ona? Ağzınıza alınca tadı ve kokusu aynı anda gelir ya. Ne derler? Reyhan mı derler? Reyha. Reyha derler herhalde. Buraya da kullanma suyu bırakmışlar. Ve aynı zamanda da mantar varmış burada. Mantar varmış. Bak mantarın da şeyi burada. Görüyor musunuz? Mantar. Daha da var. He, daha var. Geliyor, geliyor, geliyor. Sevgili dostlar. Sarıcamızda mantar. İnanın ben bunu İstanbul'da her hafta, hani bu organik değil, ne diyorlar ona? Yetiştiriyorlar ya evlerde. Her hafta 2 kilo tüketiyorum yani. Bu mantardan değil tabii o. Kültür mantarı diyoruz, evet. Şimdi siz demişsinizdir kültür mantarı. Bahsettiğim kuyular daha devam ediyor. Burası evet. Necattin abinin yeriymiş, doğru. Necattin abinin yeriymiş ama kim eker, kim diker, kim yapar bilmiyorum. Belki de Yahan işlem ekmiştir. Veyahut da bizim Şuayb ekmiş olabilir burayı. Kuyular aynen dediğim gibi. Bakın kaç yerden geldik yine kuyu. Buralarda ne yılanlar olurdu. Şurada ev vardı. Motor bunun içerisinde durur. Hortumu aşağı sarkılır. Buradan evin içine girersiniz. Yağmurlu da olsa, soğuk da olsa havalar artık orada çalışır motor. Tık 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 tık. Suyu verir dışarı ve bahçeler sulanır. Evet. Söylediğim gibi Seyran FM dinlemeye devam. www.seyranifm.net'ten bizleri izleyebilirsiniz. Hoşça kalın sevgili dostlar. Ben sizlere buranın tanıtımını yapan Abdulkadir Şereflioğlu. Hayırlı günler, iyi günler, sağlıklı günler dileriz. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Sarıca'dan bol bol selamlar sevgili dostlara. Evet, köye doğru da yaklaşıyoruz bu ara. Film bitene kadar devam edeceğim. Bu ayrı bir mevzu.
Bu arada veda edeyim dedim sizlere. Bakın sarı kabak, kabak çekirdeği de meşhurdur biliyorsunuz. Bağırsak hastalıklarının en güzel ilacı, bağırsak hastalıklarının en güzel ilacı neydi? Kabak çekirdeğiydi sevgili dostlar. Burada sesler geliyor ama ne geliyor bilmiyorum. Su sesi mi geliyor? Traktör mü geliyor? Şimdi göreceğiz onu. Sade ses geliyor. Evet. Su patlamış. Su patlamış. Buna da şahit olun siz. Sesi oradan gelirmiş sevgili dostlar. Bu da fazla basmaz zaten su patladığı için.